Merhaba arkadaşlar. Bugün kısır yapacağız. Çocuklar evdeler. Kısır istediler. Şöyle anlatayım. Şundan iki tane, 2 su bardağı bulgur kullandım. Köftelik bulgur. Nane, tuz, kimyon, karabiber, kırmızı biber. Ondan sonra bulgurumuzu biber salçası, domates salçası koydum. Böyle ıslattım. Biraz da altını pişirdim ben suyu çekene kadar. Ben böyle yapayım. Kısırı biraz pişiriyorum suyu çekene kadar. Sonra ağzını kapatacağım, dinlenecek. Sonra da yeşilliklerini koyacağız. Şimdi dinlenmeye bırakacağız bunu. Arkadaşlar, bir tutam maydanozumuz burada. Bir tutam yeşil soğan. Birazcık marul doğrayacağım içine. Sarımsak, limon sıkacağım. Nar ekşimiz. Malatya'dan özel getirdim ben bunu. Şimdi başlayalım. Yeşilliklerimizi doğrayalım önce. Küçük küçük. Valla benim kısırımı yiyen bir daha iyi yani. Çok güzel oluyor. Yiyenlere de afiyet olsun. Yapanlara da sağlıkla yemeği nasip etsin inşallah. Benim usulüm böyle. Bunu her zaman biraz suyu çekene kadar pişiririm ben kısırım. Şimdi soğanlarımızı doğrayak. Bunlar da bahçede. Halen bahçemizde soğanımız var. Tabağımıza bak. Marulumuzu doğrayalım, sarımsağımızı. Marulumuzu doğrayalım. Ben sarımsaklarımızı rendeliyorum. Böyle daha lezzetli oluyor kısır. Ya döveceksin ya da rendeleyeceksin. Daha lezzetli oluyor. Yine ben tuz koymadım. Salçamız tuzlu olduğu için. Hazır salça olduğu zaman salçalar kötü olmasın diye ben salçayı bu tuzla zeytinyağını karıştırayım. Kötü olmasın diye. Yoksa küfleniyor hazır salçalar. Şimdi limonumu sıkayım. Bir tane limon. Çok olur mu acaba? Bir bakalım. Nasıl? Az yaptığımız için leğene aktarmaya gerek yok. Tavanın içine karıştırırım ben. Nar ekşimizi de koyalım.
Limonumuz. Zeytinyağımız. Dök. Kısırımızı ıslatmıştık. Şöyle 1,5 saat dinlendi. 1,5 saat dinlendikten sonra şimdi yeşilliklerini koyacağız. Şöyle eliniz değsin. El değince daha lezzetli oluyor. Tuzu azdı, biraz da tuz koydum. Salçamız tuzlu diye tuz koymamıştım ya. Birazcık tuz koydum ben. Siz de ona göre ayarlarsınız. Nar ekşisi, ekşisi, her şeysi yerinde olmuş. Kıvamı falan çok güzel. Şöyle. İşte hazır kısırımız. Yiyenlere afiyet olsun.